Aziz kardeşlerim, Rabbimize hamdolsun ki bizleri bir kez daha rahmet, mağfiret ve bereket ayı olan Ramazan'a ulaştırdı. Ramazan sadece aç kalma ayı değil, kalbi arındırma ayıdır. Ramazan bize şunu öğretir. Açlıkla sabrı, susuzlukla şükrü, ibadetle huzuru öğreniriz. Gün boyu nefsimizi terbiye eder, akşam iftarda Rabbimize şükrederiz. Kıymetli kardeşlerim, bu ay Kur'an ayıdır. Evlerimizde Kur'an sesi yükselsin. Çocuklarımız bizden dua görsün, ibadet görsün. Çünkü Ramazan aileyi bir araya getiren, sofraları bereketlendiren bir aydır. Unutmayalım ki bir yetimi sevindirmek, bir fakiri doyurmak, gönül almak bu ayda kat kat sevap kazandırır. Küçük bir iyilik bile Allah katındadır. Ramazan aynı zamanda tövbe ayıdır. Belki de bu bizim son Ramazanımız. O yüzden kırdığımız kalpleri tamir edelim, helallik isteyelim, kin ve nefreti kalbimizden çıkaralım. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin, dualarımızı geri çevirmesin, bizleri affedilen kullarından eylesin. Allah'ım bu Ramazan'ı bizler için arınma, bağışlanma ve kurtuluş eyle. Amin. Allah'ım bizi bir kez daha Ramazan ayına ulaştırdığın için sana hamdolsun. Bu mübarek ayın hürmetine kalplerimizi temizle, günahlarımızı affet. Tuttuğumuz oruçları kabul eyle. Ettiğimiz duaları geri çevirme. Sofralarımıza bereket, evlerimize huzur, gönüllerimize iman ver. Allah'ım bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz bütün günahlarımızı bağışla. Bizleri tövbe eden ve affedilen kullarından eyle. Anne babalarımıza sağlık, geçmişlerimize rahmet eyle. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda nasip eyle. Kalbi kırık olanların kalbini onar. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik ve selamet ver. Allah'ım bu Ramazan'ı bizim için kurtuluş, Kadir Gecesi'nin feyzinden ve nurundan nasiplenmeyi bizlere öğret. Rabbimiz senin rahmetinle dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.